yedinci sınıf öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün rasyonel sayı problemleriyle ilgileneceğiz. Yani hikayeli sorulara bakacağız. Burada da problem çözme stratejileri, yani çözüm aşamaları aynıdır. Önce problemi anlayacağız birinci aşamada. Bizden ne istiyor? Neyi bulmamızı istiyor ve bunu ne istediği için bize neler vermiş ona bakacağız. İkinci de plan yapacağız. Bizden istenen şeyi sonucuna ulaşabilmek için neler yapmalıyız diye planımızı yapacağız. Yani yol haritamızı çizeceğiz. Üçüncüsünde yaptığımız planı hayata getireceğiz. Matematiksel işlemlerde toplamaysa, çıkarmaysa, çarpmaysa, bölmeyse. Sonuncuda ise yaptığımız cevabı kontrol edeceğiz. Yani sağlamasını yapacağız. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık diye. Şimdi hiç vakit kaybetmeden e, görebileceğiniz çeşitli rasyonel sayı problemleri göresiniz diye soru çözümüne geçiyorum. Rasyonel sayı problemlerinde canlı derslerimizde de konuşmuştuk. Kullanılan kelimelerin verilen metnin çok büyük bir önemi var. Bir tek kelimeyle olayın bütün e, gidişatı değişebiliyor. Biraz sonra bunun ne demek istediğimi sorular üzerinde gençlerime göstereceğim. Haydi başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki altmış litre karadut suyunun tamamı her birinde iki bölü üç litre olacak şekilde şişelere doldurulacaktır. Bunun için kaç tane şişeye ihtiyaç vardır? yedi aceli gençlerim, benim size öncelikle bir önerim var. Velev ki rasyonel sayılarla ilgili gelen sorularda zorlanıyorsanız, bunu cebirsellerde de gelince söyleyeceğim. Sanki e, rasyonel sayının yerinde bir tam sayı varmış gibi düşünün. Ya da bir doğal sayı varmış gibi düşünün. Bunlar varken ne yapıyorsak rasyonellerde de aynısını yapacağız. Yani bana deseydi ki altmış litre karadut suyunu üç litrelik şişelere doldurursak kaç tane şişe lazım desem ilkokul birinci sınıf seviyesinde bir soru oluyor. altmış üçe böleceğiz. E, iki, üç litrelik değil de iki bölü üç litrelik diyorsa ben yine aynı şeyi yapacağım gençler. Yani altmış litreyi iki bölü üçe böleceğim. Rasyonelle verilende soruyu anlamakta zorlanırsanız eğer, tekrarlıyorum, rasyonel sayının yerine bir doğal sayı düşünebilirsiniz. O doğal sayıda ne yapıyorsak rasyonelde de aynısını yapacağız. altmış bölü biri aynen yazdım. Tepe tek taklak kural. iki bölü üçü ters çeviriyorum ve çarpıyorum. üç bölü iki. Sadeleşmemi yapıyorum. E, otuz, üç kere üç doksan. doksan tane şişeye ihtiyaç varmış. Bitti. Haydi bakalım ikinci soru. Arda diyor iki yüz yetmiş tane bilyeye sahip. Arda'nın iki yüz yetmiş tane bilyesi var. Peki mevcut sayı elimizde. Arda bilye, bilyelerinin altıda birini Enes'e, dokuzda ikisini Ceyhun'a verirse geriye kaç tane bilyesi kalır diyor. Gençler burada önemli olan şu. Bakın önce ne dediğini anlayacağız. Einstein'ın dediği gibi bir soruyu çözmek için bana yüz dakika verseler doksan dokuzunu anlamakla birini çözmekle geçiririm diyor. Biz de aynen öyle yapacağız. Benden ne istiyor? iki yüz yetmiş tane bilyenin altıda biri Enes'e gitmiş.
iki yüz yetmiş tane bilyenin dokuzda ikisi de Ceyhun'a gitmiş. Şöyle bir şey dememiş, kalanın dememiş. O kelimeyi kullanmamış. O yüzden altı, iki yüz yetmişin altıda biri Arda'da, iki yüz yetmişin dokuzda ikisi Ceyhun'da. En yakın arkadaşımız Türkçe, unutmayınız. Haydi başlayalım. Nasıl yapacağız? Önce Enes'in bilyelerine bakalım. Enes'in alacağı bilyeler iki yüz yetmişin altıda biri. Gençler parçası, bütünün parçasını buluyoruz. Bunu beşinci sınıfta da gördük, altıda da gördük. iki yüz yetmişin altıda birini bulmak için ilkokul yöntemiyle iki yüz yetmişi altı eş parçaya böler bir ile çarparız. Veya bir sayının kesir kadarı bulunurken o sayıyla o kesir çarpılır. Siz hangisini isterseniz onu yapma hakkına sahipsiniz. iki yüz yetmişi altıya bölelim. iki kaç kere? altı kere dört yirmi dört. otuzda beş kere altı kere beş otuz. kırk beş. kırk beşe de biri çarparsam yine bir kırk, bir, hemen kırk beş yapar. O yüzden Enes'in aldığı bilyeler kırk beş tane. Haydi e, Ceyhun'unkilere bakalım benim gençlerimle. iki yüz yetmişin dokuzda ikisi. İlkokul yöntemiyle yapayım. iki yüz yetmişi dokuza bölelim. otuz mu yapıyor? otuzda da ikiyi çarparsam altmış bilye de kimin olmuş gençler? Ceyhun'un. Bu da Ceyhun'un aldığı bilyeler. Peki geriye kaç bilyesi kalır diyor. Peki hemen bakalım. kırk beş tane Enes'e verdi. altmış da Ceyhun'a verdi. Ne yaptı benim gençlerim için? yüz beş bilye. iki yüz yetmişten de yüz beşi çıkarırsak Arda'ya kalan bilyeleri buluruz. Ondan beş çıktı beş. altı, ikiden bir çıktı bir. yüz altmış beş bilyesi geriye kalan bilyedir gençler. üç numaraya bakalım. Bu iki metin birbirine benzediği için bu ikisini arka arkaya seçtim öğrencilerim için. Diyor ki Yağız elinde bulunan misketlerin on beşte ikisini Ali'ye, üçte birini Veli'ye, beşte ikisini Hasan'a vermiştir. Buna göre Yağız'ın elinde kalan misketlerin tüm misketlerin kaçta kaç olduğunu bulalım diyor öğrencilerime. Gençler bakın yine Yağız'ın elinde bir miktar misket var. Onu sayısal olarak vermemiş. Burada amaç şu. Elindeki misketlerin on beşte ikisi Ali'ye, Yağız'ın elindekilerin üçte biri Veli'ye, Yağız'ın elindekilerin beşte ikisi Hasan'a gitmiş. Yani kalanın diye bir ifade kullanmamış. Hepsi Yağız'ın elindeki bütün misketlerin kesir kadarı. O zaman iki bölü on beşi Ali için, bir bölü üçü Veli için, iki bölü beşi de Hasan için gittiği için üçünü toplayıp Yağız'ın elinden kaçta kaçlık misketlerin gittiğini bulabilirim. Payda eşitliyorum hemen. Burayı üçte burayı beşte. iki bölü on beş artı beş bölü on beş artı iki kere üç altı, üç kere on beş. O da eşittir beş, altı, yedi, on üç bölü on beş mi yaptı gençler? on üç bölü on beş üç arkadaşa giden Ali, Veli ve Hasan'a giden misketlerin miktarıdır. Miktar derken kesir kadarıdır gençler. Bütün misketleri on beşte on beş ise on üç bölü on beşini arkadaşlarına dağıttıysa Yağız, Yağız'a iki bölü on beşlik misket kalmıştır. Misketlerin on beşte ikisi Yağız'a kalmıştır. Buradaki amaç Ali'ye, Veli'ye ve Hasan'a verilen miktarın Yağız'ın elindeki bütün e, misketlerin miktarı olduğunu fark edebilmek. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Diyor ki üç yüz altmış sayısının beşte ikisi hangi sayının dörtte üçüdür diyor. Tamam. Önce üç yüz altmışın beşte ikisi bütünün kesir kadarını bulma. İlkokul yöntemiyle de yapabiliriz. üç yüz altmışı beşte iki ile de çarpabiliriz. Hiç fark etmez. üç yüz altmışı bunu da ortaokul yöntemiyle yapayım. Ee, bir sayının kesir kadarını bulmak için o sayıyla kesir çarpılır. Yani üç yüz altmışı beşe bölüp aslında iki ile çarpacağız. Aynı şey. Hemen bir bakalım. üç yüz altmışı beşe bölsek kaç çıkıyor? otuz altıda beş. Yine de şeye mecbur kaldık gençler. Şurada bir hemen bir yapayım, vakit kaybetmeyeyim. yedi kere beş otuz beş. bir on yetmiş iki. yetmiş iki, yetmiş ikide de ikiyi çarptım. yüz kırk dört. üç yüz altmışın beşte ikisi yüz kırk dörtmüş. Bu diyor ki hangi sayının dörtte üçüdür? Ha, kimin dörtte üçü yüz kırk dört yapar? Bu sefer de gençler parçayı vermiş, bütünü istiyor. Bunu bulabilmek için de yüz kırk dördü ilkokul yöntemiyle paya böler, paydayla çarparız. Ortaokul yöntemiyle de yüz kırk dördü üç bölü dörde böleriz. Hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Ben ilkokul yöntemini kullanayım. Hadi yüz kırk dördü üçe bölüp dört ile çarpacağım benim gençlerim için. yüz kırk dörtte üç, dört kere üç on iki, iki, yirmi dörtte sekiz defa. Tamam, kırk sekiz, kırk sekizde de dördü çarparsak gençlerim için dört kere sekiz otuz iki, dört kere dört on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yüz doksan iki. Aradığımız sayı yüz doksan ikiymiş gençler. Hemen şöyle şuraya yer ayırayım. beş numaraya bakalım gençlerime. dört tam dört bölü beş litre meyve suyu. Her biri üç bölü beş litre meyve suyu alan şişelere doldurulduktan sonra bir şişe meyve suyu üç tam üç bölü dört T L'den satılacaktır. Bu meyve suyunun tamamının satışından kaç T L elde edilir diye bir soru. Biraz önce ne söylemiştim öğrencilerime? Rasyonel sayılarla soruyu anlamakta zorlanıyorsanız hemen oralara doğal sayı yerleştirin. Ben de hemen onu yapacağım gençler. Örnek veriyorum. altmış litre meyve suyu. üç litrelik şiş, şişelere, meyve suyu olan şişelere doldurulduktan sonra şişesi üç liradan satılacaktır diye söyledim. Ne kadar kazanılır dediğimde ne yapacağım? Önce bütün e, meyve suyunun ne kadar şişelendiğini bulmak için altmış üçe böleceğim. Sonra bir şişeyi üç ile çarptığı için bir daha onu üç ile çarpacağım. Aynı şeyi, aynı şeyi gençler rasyonel sayı varken yapacağım. Ama bu tür işlemleri toplama, çarpma ve bölmeleri yapabilmek için ne yapmak lazım? Tam sayıları önce bileşiğe çevirmem lazım. Bütün şişemiz dört tam dört bölü beş mi?
meyve suyumuz. dört kere beş yirmi dört daha yirmi dört. yirmi dört bölü beş litre meyve suyumuz var. Peki her biri üç bölü beşlik meyve suyu olan şişelere boşaltılıyor. O zaman yirmi dört bölü beşi üç bölü beşe bölersem kaç tane şişe bulacağım, çıkacağını bulurum. Hemen yapıyorum tepe taklak kuralı. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. beşler gitti. yirmi dört üçü sadeleştirdim. sekiz tane şişe lazımmış gençler bu iş için. Tamam, buraya kadar geldim. Her bir şişeyi kaç liradan satıyor? üç tam üç bölü dört T L'den. Önce üç tam üç bölü dördün rasyon, şey, bileşik haline bakalım. dört kere üç on iki, on üç, on dört, on beş. on beş bölü dört T L. sekiz şişeyi on beş tanesini on beş bölü dört T L'den satarsa sekiz tanesini kaç taneden satar? sekiz ile bunu çarpıyorum. Altında gizli bir var. dördü dörde böldüm bir. sekizi dörde böldüm iki. iki kere beş on beş, otuz. otuz T L kazanç elde eder. Bu kadar gençler. Hemen altı numaraya bakalım. Böyle soru tipi de geliyor gençlerime. Diyor ki yüz sekiz santimetre yükseklikten bırakılan bir top yere düştüğünde düştüğü yüksekliğin üçte ikisi kadar zıplamaktadır. Buna göre bu top üçüncü kez yere düştükten sonra kaç santimetre yükselir? Peki birinci düşüş yüz sekizden mi düşmüş benim gençlerime? Her düştüğünde üçte ikisi kadar, yani yüz sekizin üçte ikisi. Bütünün parçasını bulacağım. yüz sekizi üçe bölüp iki ile çarpacağım benim gençlerim için. Hemen üçe bölüyorum. yüz sekizi üçe böldüm. otuz altı mı yaptı? üç kere altı on sekiz. Evet. otuz altı. otuz altı ile de ikiyi çarparsam yetmiş iki santimetre. Bu birinci kez düşüşü gençler. Birinci kez diye şuraya yazayım. Bu birinci kez. Şu anda yetmiş iki santimetrede düştü ya. yetmiş iki santimetre zıpladı. Şimdi yetmiş ikiden tekrar ikinci zıplamasını yapacak. O zaman yetmiş ikinin üçte ikisini bulacağım bu sefer. yetmiş ikinin üçte ikisini bulmak için yine yetmiş ikiyi üçe bölüp iki ile çarpacağım. yirmi dört mi yapıyor? dört kere üç on iki. Evet. yirmi dört. yirmi dört ile de ikiyi çarparsam dört kere iki sekiz, kırk sekiz santimetre. Bu da gençler ikinci kez düştü, düştü. Şu anda kırk sekizinci santimetrede zıplamada. Şimdi kırk sekizin üçte ikisi kadar zıplayacak. Çünkü üçüncüsü olacak. Hemen kırk sekizin üçte ikisini buluyorum. Yani kırk sekizi üçe bölüp iki ile çarpıyorum. kırk sekizi üçe böldüm on altı. on altı ile de ikiyi çarptım. otuz iki santimetre. Bu da gençler üçüncü kez zıplamada topun alacağı yüksekliktir. dördü sorsaydı otuz ikinin üçte ikisi böyle devam edecekti. Karşılaşabileceğiniz bir soru tipidir. Dikkatli olunuz. yedi numaraya bakalım benim öğrencilerimle.
Umut diyor dört yüz seksen kilometrelik yolun önce beşte birini, daha sonra üçte ikisini gitmiştir. Bakın kalanın falan demiyor. dört yüz seksenin beşte biri gitmiş, dört yüz seksenin üçte ikisi gitmiş. Arka sayfada çözdüğümüz soruya benziyor gençler. Ee, beşte biri ve üçte ikisi gitmiş. Peki buna göre gitmesi gereken kaç kilometre kalmıştır? E, tamam, yok, hiçbir farkı yok. dört yüz seksenin beşte biri. Hep bütünün parçası. dört yüz sekseni beşe bölüp bir ile çarpacağım. Hemen beşe bölelim. dört yüz seksende kırk sekizde e, yedi, sekiz, beş, beş kere, dokuz kere, beş kere dokuz, kırk beş, sayıyı bulamadım. otuz, otuzda altı kere. Kaç oldu? doksan altı kilometre. Doğru mu? doksan altı kilometre yaptı. Bu nedir? İlk gittiği gençler. Bu ilk gidilen yol. Daha sonra diyor üçte ikisini. Bakın kalanın falan demiyor. dört yüz seksenin üçte ikisini gitmiş. O zaman dört yüz sekseni üçe bölüp iki ile çarpacağım. dört yüz sekseni üçe bölüyorum. dörtte üç bir defa. bir kaldı. on sekizde altı defa. yüz altmış. yüz altmışta da ikiyi çarparsam gençlerim için üç yüz yirmi kilometre. Bu da ikinci gittiği. doksan altı birinci gittiği. üç yüz yirmi ikinci defa gitti. İkisini toplayıp dört yüz seksenden çıkaracağım. Hemen üç yüz yirmi ile doksan altıyı topluyorum öğrencilerim için. altı, dokuz, on, on bir, dört yüz on altı kilometre. dört yüz seksenden de dört yüz on altıyı çıkarırsam dört, yediden bir çıktı. altı, altmış dört kilometre kaldı mı gençlerime? Kaldı. Hemen sekize bakalım. Nesrin diyor yedi yüz yirmi T L parasının yedi ve sekiz özellikle arka arkaya seçtim. Niye olduğunu birazdan söyleyeceğim. Parasının önce dokuzda birini, sonra kalan parasının dörtte üçünü. Bakın yukarıda bir yolun beşte biri, aynı yolun üçte ikisi gitmişti. İki defa bir gidiş vardı. Aşağıdaki soruda da iki defa para harcama var. Ama yedi yüz yirminin önce dokuzda birini harcıyor. Buraya kadar yukarıdaki soruyla aynı. Ama burada olay değişiyor. Aşağıda kalan paranın dörtte üçü diyor. yedi yüz ikinci harcamasında yedi yüz yirminin dörtte üçünü harcamıyor. yedi yüz yirminin ilk harcamasından sonra kalanın dörtte üçü diyor. Bu çok önemli. Hadi bakalım ne diyor, nasıl çözeceğiz? Önce yedi yüz ilk harcamaya bakalım. İlk harcama diyelim. İlk harcama yedi yüz yirminin dokuzda biri. Yani yedi yüz yirmiyi dokuza bölüp bir ile çarpacağım. bir bölü dokuza çarpacağım yani. Kaç oldu gençlerim için? yetmiş, seksen mi? seksen T L. seksen T L bu birinci harcaması. Sonra diyor kalan parasının. Hemen yedi yüz yirmiden sekseni çıkarıyorum. Kalan diyor çünkü. sıfır, on ikiden sekiz çıktı dört, altı yüz kırk T L bu kalan para. Bunun gençler dörtte üçü. altı yüz kırkın dörtte üçü. altı yüz kırkı dörde bölüp Şöyle üç şöyle yapalım, olmazsa ilkokul şey ortaokul yöntemiyle yapalım. altı yüz kırkı dörde bölüp üçte çarpacağım. altmış dördü böldüm. Bu kırk, altıda dört. Bir şöyle şurada böleyim gençler. altı dört kere bir dört. yirmi dörtte altı kere yüz altmış. yüz altmış, yüz altmışla da üçü çarparsam dört yüz seksen T L. Doğru mu? Bu da Nesrin harcadığı ikinci miktar. Birinci Nesrin kaç T L'si kalmıştır diyor. dört yüz seksen iki, iki, ikinci harcaması seksen T L birinci harcaması toplarsam beş yüz altmış T L yapar. yedi yüz yirmiden de çıkarırsam Nesrin'in kalan parasını buluruz. on ikiden altı çıktı altı. Burada altı, altıdan beş çıktı. yüz altmış T L kalan parasıdır. Çok dikkat edin yedi ve sekizdeki kelime farkının soruyu nasıl değiştirdiğine. dokuz numara. Ahmet bir kitabın önce beşte dördünü sonra kalan kısmının üçte birini okuyunca geriye kırk sekiz sayfası kalıyormuş. Ee, Ali'nin okuduğu Ahmet'le başlayıp Ali ile bitirmiş. Ahmet'in okuduğu kitap kaç sayfadır diye bir soru sormuş benim öğrencilerime. Hemen bir bakalım. Bu sefer elimde kitap sayısı yok. Kitabın sayfa sayısı yok. Kitaptan okunan kısım var. O zaman benim derdim geriye kalan kısmın kaçta kaç olduğunu bulmaktır. Neden? Çünkü elimde sayısal değer olarak sayfa sayısı olarak sadece kırk sekiz var. Geri okunmamış sayfa sayısı var. Bunun kitabın kaçta kaç olduğunu bulursam benim işim tamam. Hadi başlayalım. Ahmet bir kitabın önce diyor beşte dördünü. Tamam, birinci okumada bu birinci okuma. İlk okuma diyelim. Sonra kalan kısmın diyor. Önce bir kalanını bulalım. Her bir adım adım matematik diline çeviriyorum. Kitabın tamamı beş bölü beş. İlk okunan dört bölü beş. Kalan ne oldu? bir bölü beş. Bu birinciden okunan kalan kısım. Bu kalan kısmın üçte biri. Gençler kesrin kesri bulunurken, bunun ispatını geçen sene yapmıştık. Kesrin kesri bulunurken bu iki kesir birbiriyle çarpılır. O zaman bir bölü beşin üçte birini bulmak için bir bölü beş ile bir bölü üç çarpılır. O da eşittir bir bölü on beş. Bu da gençler ikinci okuma. Ahmet'in okuduğu kısım. Ahmet önce kitabın beşte dördünü sonra on beşte birini okumuş. Önce toplam kaçta kaçını okumuş onu bulalım. dört bölü on beşte bir bölü on beşi topluyorum. Hemen payda eşitliyorum. on iki bölü on beş artı bir bölü on beş eşittir on üç bölü on beş. Bu okunan kısım geriye kırk sekiz hala bulamadım. Önce geriye kaçta kaçının kaldığını buluyorum. Kitabın tamamı on beş bölü on beş. on üç bölü on beşini okudu. iki bölü on beşi kalan kısım. İşte kalan kısma ulaştım. Kalan kısım kaç sayfa gençler? kırk sekiz. Ha, on beşte ikisi kırk sekiz ise tamamı kaçtır diyorum. İlkokul yöntemiyle kırk sekizi ikiye bölüp on beşte çarpıyorum. ikiye böldüm yirmi dört. yirmi dörtte de on beşi çarparsam kitabın kaç sayfa olduğunu bulurum. dört kere beş yirmi, iki kere beş on, on bir on iki, dört kere bir dört iki, hemen üç yüz altmış sayfalık bir kitap olduğunu bulurum. İşte bu kadar gençler. Haydi on numaralı sorumuza bakalım. Bir havuzun diyor. İyi seyredin on ve on biri. sekizde ikisi doludur. Peki bu havuza kırk litre daha su konulursa havuzun yarısı dolacaktır diyor. Buna göre havuzun ka-, tamamı kaç litre su alır diyor benim gençlerime. Tamam, şimdi bir havuza bakalım. sekizde ikisi dolu. Şöyle bir havuz mesela, ne bileyim böyle bir çizdim. iki bölü sekizi dolu. Yani çeyreği aslında değil mi? kırk litre daha su, şöyle bir miktar daha su eklenince şöyle şurası da kırk litre olsun. Ekleneni bu sefer benim gençlerime şey vermemiş. Yani, e, birincisini de ikincisini de gençler, birincisini kesir cinsinden, ikinci doluluk oranını litre cinsinden vermiş. O yüzden siz iki bölü sekizde kırkı toplayamazsınız. Çünkü biri kesirdir, havuzun kaçta kaç olduğudur, bir de litre miktarıdır. O zaman yarısı doluyormuş kırk litre eklenince. Ya ben size bir şey söyleyeceğim. sekizde ikisi doluyken üzerine kırk litre su geldiğinde yarısına kadar doluyorsa o zaman o yarıyla iki bölü sekizin farkı kırk litre eşit değil midir? Yani ben su, havuzun en sonki hali bir bölü iki. İlk dolu hali kaçtı? iki bölü sekiz. Son haline gelebilmesi için kaç litre su eklendi? Gençler kaç litre su eklendi? kırk litre su eklendi. O zaman şunu yapacağım. bir bölü ikiden iki bölü sekizi çıkarırsam eğer, bu kırka eşitlememin nedeni şuydu. kırk litrenin dik kısmın kaçta kaç olduğunu bulurum gençler. Hemen o zaman bir bölü ikiden iki bölü sekizi çıkarıyorum. dört kere bir dört, dört kere iki sekiz, iki bölü sekiz o da eşittir. iki bölü sekiz mi kaldı? Yani havuza aktarılan kırk litrelik su havuzun sekizde ikisiymiş gençler. Sadeleştirirsem bir bölü dördü. Havuzun dörtte biri kırk litreymiş. Tamamını istiyor benden. Dörtte biri kırk litre diyorum. O tamamını bulmak için de dört ile kırk ile dördü çarparım. yüz altmış litreye ulaşırım. Tekrar söylüyorum. Son hali bir bölü iki. İlk hali iki bölü sekizdi. iki bölü sekize kırk litre eklenince yarısı oluyor. O zaman eklenmeden ne kadar yarıyla iki bölü sekiz arasındaki fark kırk litreye eşittir. O yüzden yar, son e, doluluk oranıyla ilk doluluk oranının farkını buldum. dörtte bir dedim. Demek ki dörtte birlik su akıtılınca havuzun yarısı doluyormuş. Dörtte biri kırk litre ise tamamı kaç litredir dedim ve yüz altmış litreyi buldum gençlerime. Aynı mantıkla on birinci soru. Dikkat ediniz.
Nazlı bir kitabın beşte birini okumuştur. Tamam, bu okunmuş. Eğer otuz altı sayfa daha okusaydı kitabın yarısını okumuş olacaktı. Buna göre Nazlı'nın okuduğu kitap kaç sayfadır? Gençler on ile on birinci sorunun mantığı tıpatıp aynı. Sadece hikayesi değişik. Özellikle arka arkaya seçtim bunu. Yine Nazlı iki defa kitap okumuş. Mesela dokuzuncu soruda da Ahmet iki defa kitap okumuştu. Ama dokuz ve on, on birin farkı ne gençler? dokuzuncu soruda okunan e, miktar, mesela birinci ve ikinci okumanın ikisini de kesir cinsinden vermiş. Ama on ve on birde onuncu soruda mesela havuzun birinci doluluğunu oran olarak vermiş. İkinci akıtılan suyu da litre olarak vermiş. on birde de keza öyle. Birinci okumayı e, kesir cinsinden vermiş, ikinci okumayı sayfa cinsinden vermiş. Buna dikkat edeceğiz. Nazlı kitabın beşte birini okumuş. Eğer otuz altı sayfa daha okusaydı kitabın yarısını okumuş, okuyacaktı. Mesela Nazlı'nın okuduğu kitap böyle bir şey olsa, şurası beşte bir olsa, attım kafadan. otuz altı sayfa daha eklenseydi kitabın yarısına gelecekti. O zaman ben şöyle diyorum. En son hali kitabın bir bölü iki mi kesir olarak? bir bölü beşini mi okumuştu en başta benim gençlerim için? Evet. Eğer son halinden ilk halini çıkarırsam otuz altı sayfalık kısmın kaçta kaç olduğunu bulur muyum? Çünkü bir bölü ikilik kısmı, bir bölü beşlik kısma otuz altı sayfa eklenince bir bölü iki oluyormuş. Aradaki fark bana otuz altının kaçta kaçlık kısım olduğunu verir. bir bölü ikiden bir bölü beşi hemen çıkarıyorum. Payda eşitliyorum. beş bölü on eksi iki bölü on o da eşittir. üç bölü on mu yaptı gençlerime? üç bölü onu üç bölü onu otuz altı sayfa ise tamamı kaçtır diyorum. otuz altıyı üçe bölüyorum. on iki, on iki ile de onu çarpıyorum. yüz yirmi sayfayı buluyorum gençler. on ve on birinci soru tıpatıp aynı, hikayeleri farklı sadece. Gelelim on iki numaralı ve son sorumuza. Bu da böyle karşınıza çıkabilecek soru tiplerinden biri. Bir telin ucundan diyor, telin uzunluğunun beşte biri kadar kesilirse telin orta noktası yirmi santimetre kaymaktadır. Buna göre başlangıçtaki telin uzunluğunu bulalım. Çok tipik bir rasyonel sayı problem çeşididir bu gençler. Şimdi bir görelim. Önce bir böyle beş santim, böyle beşte biri olabilecek kadar bir, iki, üç, dört, beş. Sizin için yaptım böyle beş kareden bir tel. Telin tamamı böyle olsun gençler. Yarısı bunun böyle göstereyim gençlerime. Tam ortası burası. Değil mi? İki buçuktu. Burası bir bölü ikilik yeri.
Tel kesilmeden önce gençler. Tamam. bir bölü iki. Şimdi beşte biri giderse diyor. Onu da siyahla gördüm. Şu beşte bir, iki, üç, dört, beş. beşte biri kesilsin gençler. beşte bir gitti. Burası yok oldu gitti. Tamam. beşte biri kesilince diyor e, telin ortası yirmi santimetre kalıyor. beşte bir kesilince telin ortası ne oldu? dört kare kaldı. Telin yeni ortası burası oldu gençler. Kırmızı olan telin ilk ortası, siyah olan da ikinci ortası. Şu siyahla kırmızı arasındaki fark kaç santimetreymiş? yirmi santimetre kaydı demişti. yirmi santimetreymiş. Şimdi ben oradan o zaman diyorum ki telin beşte biri giderse, telin beşte biri giderse kaçta kaçı kalır gençlerime? beşte dördü kalır. beşte dördün yarısı. Çünkü bunun yarısı. beşte dördün yarısına bakalım. beşte dördün yarısı nasıl bulunur? beşte dört ikiye bölünür. dört bölü beşin yarısı bir bölü iki ile çarpmak demektir. Hemen bakıyorum. iki bölü beş. Bu kesildikten sonraki yarım. Kesildikten sonraki orta nokta. Tamam. E başta neydi benim gençlerimle? bir bölü iki idi. Doğru mu? O zaman biz şimdi bir bölü ikiden bir bölü ikiden iki bölü beşi şu kırmızı bölgeden siyahı çıkarırsak kaç santimetre olduğunu buluyorum? yirmi santimetre. Çünkü ikisi iki orta arasında ne kadarlık fark var? yirmi santimetre fark var. O zaman bir bölü ikiden iki bölü beşi çıkarıyorum. Hemen paydamı eşitliyorum öğrencilerim için. beş kere bir beş, iki kere beş on, iki kere iki dört, iki kere beş on. Kaç kaldı gençlerim için? beşten dört çıktı. bir, bir bölü on. bir bölü onluk kısmı kaymış. Bu kayan kısım. Kayan kısım diyelim. Kayan kısım. E, kayan kısım kaç santimetreydi gençler? yirmi santimetre. bir bölü onu yirmi ise tamamı kaçtır? Bunu bulmak için yirmiyi onla çarpar bire böleriz. iki yüz santimetre olarak telin uzunluğunu buluruz. Karşılaşırsınız böyle soru tipleriyle. Bu kadar yaptığımız, karşılaşabileceğiniz her türlü rasyonel sayı problemlerinden birer örnek seçmeye çalıştım gençlerime. Sizin bu konuda daha yetenekli olabilmeniz için bol bol soru çözmeniz gerekiyor gençler. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.